Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bugün size Hatim Tay'dan bahsedeceğiz. Hatim Tay, İslam öncesi yaşamış, cömertliğiyle ün salmış bir insan. Hatim Tay Şammar kabilesinden, bugün Şammar kabilesi Türkiye dahil Suriye, Irak, Ürdün, Suudi Arabistan ve Haliç ülkelerinde mensupları bulunur. Sonradan kendi soyundan gelenlere Tay dendi. Tay, Şammarların bir kolu. Bu büyük bir çadırı var. Devamlı ateş yanıyor. Gelen misafirlere ikramlarda bulunuyor. Kalmak isteyen, efendim yemek isteyen her türlü kolaylığı sağlıyor, yardımı sağlıyor. Bir gün çok kalabalık bir kabile geldi. Hatim Tay'ı sordular. Tabii önü yayılmış ama kimse tanımıyor Hatim Tay'ı. Ancak ondan yüz yüze oturanlar tanıyor. Hatim Tay'ın çadırı nerede? Burası dediler. O anda da Hatim Tay'da hiçbir şey yok. Yani bunlara ikram edecek hiçbir şey yok. Annesini çağırdı. Anne dedi, benim boynuma bir ip bağla ve beni sat. O zaman kölelik müessesesi vardı. Annesi dediğini yaptı. Bu gelen misafirlere Hat- Hatim'i sattı. Beş deveye. Bu beş deveyi de kesti. Onlara ikramda bulundu. Bir gün kaldıktan sonra tabii yolcular gidecekler. Hatim'i göremedik dediler falan. Dedi Hatim e, seferde. Gittiler tabii. Hatim'i de beraber aldılar köle olarak. Derken bunlar kendi e, kabilelerine yetiştiler. Aradan birkaç gün geçti. Hatim'i tanıyan birisi onlara misafir oldu. Şöyle gözüne çarptı. Baktı gerçekten bu Hatim. Tuttu yanındakilere dedi, bu e, şahıs kim? Dediler tanımıyoruz, köle, onu satın aldık. Dedi ne yaptınız siz? Bu Hatim Tay, Arap Yarımadası'nın ve İran'a kadar ünü yayılan cömertliğiyle ünü yayılan insan. Çağırdılar kendini. Evet dedi. E niye böyle yaptın? Vallahi dedi, siz geldiğinizde ikram edecek bir şeyim olmadığı için bu yola başvurdum. Aman dediler, bizi e, Arap kabileleri arasında kötü e, yapma. Kendisine beş yüz koyun, işte yüz deve verdiler ve gönderdiler.
Tabii e, cömertlik sonradan olma değil. Cömertlik doğuştan olur. Bir gün ikiz bir kardeşi var. O da dedi ben de dedi kardeşim gibi olacağım. Neyim eksik? Tuttu yine büyük bir çadır yaptı. Ateşi yaktı. Gelen giden yok. Hep Hatim'in yanına gidiyorlar. Kendisinin yanına kimse gitmiyor. Hemen annesine gitti. Anne dedi neden böyle? Neden hep kardeşimin yanına geliyorlar da benim yanıma kimse gelmiyor? Oğlum dedi cömertlik sonradan olma değil doğuştan dedi. Dedi sizi ikinizi emzirirdim dedi. Bir de komşumuzun sütü azdı, yetmezdi. Bana getirirdi, ben de onu emzirirdim. O çocuk geldiği zaman Hatim hemen ağzını çeker, ona müsaade ederdi. Oysa sen dedi, o çocuk geldiği zaman sen yapışırdın, hiç bırakmazdın dedi. Ona fırsat vermezdin.